Sar yedi yirmi dört arkadaşlar. Tam bir musabaka, tam bir atış silahı arkadaşlar. Bir rehineyi kurtaralım bakalım. Birini gözünden, birini kaşından. Evet. Biraz daha uzatalım. Ekran gelsin. Bu altıncı yol nedense biraz geç ekran geliyor arkadaşlar. Diğerlerinde böyle değil. Hiç fena değil. Evet. Aman aman nişan almaya da çalışmadım arkadaşlar. beş metre, yedi metre, on metre, on beş metre hiç fark etmiyor. Yeter ki tetiğe basın. Silah kendi işini kendi yapıyor arkadaşlar. Ee, videoda, uzun videoda anlattım. Şu kafa kısmı ağır olduğunu hissediyorum demiştim. Belki o psikolojik ama e, tam net bir şey söylemesem de bu kafa kısmının ağır hissiyatından dolayı geri tepme sanki daha az diğer silahlara nazaran. Geri tepme hissiyatı hiç yok diyebilirim arkadaşlar. Güzel silah. Bir dahaki videoda görüşürüz. Saygılar.